Merhaba. Bugün de bir etkinliğimiz var. Bugün de canım oğlum yanımda bize yardımcı olacak. Hatta Beyza öğretmenle çizdiğimiz şekillerin re ekleme bile yaptı Okyanus. Benim de fikrim var, benim de çizimlerim var diye. Biz yine her zamanki gibi müsvedde kağıtlarını kullandık. Ne kadar az ağaç harcarsak doğaya o kadar faydalı. Şimdi bugün ne yapacağız? Sağ elimizle sol elimizi eş zamanlı çalıştıracağız. Bilişsel gelişimimize destek olacak, değil mi? Yaş ayrımı olmaksızın evde uygulanabilecek bir etkinlik. Sağ lob, sol lob eş zamanlı çalıştırıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Belirlediğimiz noktalardan başlayıp başladığın yerde bitiriyorsun. Tamam, kağıdı tutayım, kayıyor.
Çocuklar illa veril, velilerinizden bunu tutmasını söyleyin. Çok önemlidir.
Çok güzel. Başlangıç noktamızdan gidiyoruz. Simetri kavramlarını öğretirken de bunları kullanabilirsiniz. Aynı şekli farklı yerlerden başlatıp farklı noktalardan da, bunlar da benim güzel oğlumun eklemeleri, çizimler, tasarım hepsi ona ait. Bitti. Tamamdır. Siz de kendi şekillerinizle bol bol etkinlik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bye. Görüşürüz.
Bir daha söyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.